Dericilik mesleğine 1987 yılında İstanbul Moda'da başladım, Akademi Kösele'de. Rahmetli ustam Emre Şenoğlu ve abisi Akif Şenoğlu. Mesleği onlardan öğrendim. Daha sonra kendi atölyemi kurdum 1990'da. Mesleği geliştirdik zaman içinde. Turizm bölgelerine özellikle çalıştık. Yurt dışı biz kendimiz çoğu zaman göndermedik ama bizimle çalışan insanlar yurt dışı bağlantıları kurdular. Dünyanın birçok ülkesine ürünlerimiz gitti, ulaştı, hala da gidiyor. Meslek içinde, şimdi dericilik mesleği çok geniş bir alan. Yani iç dekorasyondan hediyelik eşyaya, giyim, günlük kullanım, kemer, çanta vesaire gibi, cüzdan gibi. Bu atölyenin bir özelliği, bu sektörde ne kadar alan varsa biz hepsini yapmayı başarabildik. Yani sandaletten iç dekorasyona kadar, işte yelkenli tablolar yapıyordum iki boyutlu. Sonra üç boyutlu biblolar yaptım ki onlarla Kültür Bakanlığı'ndan sanatçı belgesi aldık. Uluslararası alana da taşındı. Yani sanatsal anlamda söylüyorum. Ürün gamımız çok geniş bizim. 350 çeşide yakın değişik konularda ürünlerimiz var. Siparişe göre işte hangisi istendiyse onu yapıyoruz. Evlendikten sonra eşim de başladı. Onun da işte 36-37 senedir de o uğraşıyor. Sonra biz ilk başladığımız yıllarda beraber yapıyorduk. Sonra düşündük yani bu üretimi biraz düşürüyor. Ben işin kesim, tasarım, işçilik bölümünü aldım. O renklendirme, desen vesaire, yani daha ince işlerini üstlendi.
Tabii o da benim yaptıklarımın aynılarını yapıyor. Ama iş bölümü olduğu için o orada uzmanlaştı. Boyada uzmanlaştı. Ben bu tarafta uzmanlaşmış oldum yıllar içinde, zaman içinde. Ve ilgi gördü. İlgi gördükçe biz kendimizi de tanıtmış olduk. Tabii bunda mesela Yalvaç'ın derisinin çok büyük önemi var. Çünkü Yalvaç'ın derisinin uygun olmadığı bir alan yok aslında dericilikte. Bizim alanımızda ama. Hani mont, ayakkabı vesaire değil de bizim bu el sanatlarında uymayacağı, Yalvaç derisinin kullanılamayacağı bir alan yok.
Merhaba, ben Cemile Benzer. Cihat Benzer'in eşiyim. Bir 36 sene önce evlendik ve evlendikten sonra eşimle beraber bu işe başladık. Ben de Kültür Bakanlığı deri sanatçısıyım. Eşimle beraber bir paylaşım yaptık. O kesim, montajda, ben de desende, boyada birlikte el ele verdik. Desenleri yaparken bir çantayı ikinci çantaya yapmamaya çalışıyorum. Özel olsun istiyorum. İnsanlar bir tane onda olsun istiyorum. Boyaları da aldığım gibi kullanmıyorum. Renkleri karıştırarak farklı renkler elde ediyorum. Bu mesleği beraber icra etmeye çalışıyoruz.